Bir kitapta bulunan soruların sayısının ünitelere göre dağılımı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu kitaptan rastgele seçilecek bir sorunun beşinci ünitedeki bir soru olma olasılığı iki bölü on bir olduğuna göre üçüncü ünitede kaç tane soru vardır şeklinde bir soru gelmiş arkadaşlar. Şimdi beşinci ünitede yüz tane ifade olduğuna göre şu payı yüz yapmam gerekiyor. O yüzden elli ile genişletiyorum. elli çarpı iki yüz bölü elli çarpı on birden beş yüz elli. Yani toplamda beş yüz elli soru olmalı. Şimdi A'da yüz beş, yani birincide yüz beş, ikincide yüz sekiz, dörtte elli dört, beşte yüz ve altıda seksen üç var. Bunların toplamını aldığımızda arkadaşlar yüz beş, yüz sekiz, elli dört, yüz ve seksen üçün toplamı dört yüz elli yapıyor. Yani üçüncü ünite haricinde dört yüz elli soru vardı. Toplam beş yüz elli soru vardı. dört yüz elliyi çıkarırsak arkadaşlar üçüncü üniteye yüz tane soru kalacaktır. Doğru cevap B şıkkı olur.